Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar benim avatarım böyle bir şey. Takip ettiğim kişi otuz üç, takipçim bir, çok takip etmiyor bile. Arkadaşlarım yüz yetmiş yedi. Böyle bunların giyinim var. Bakın. Bir de karakterim böyle. Bir de şöyle bakalım. Evet, bir de profilin tamamına bakalım. Evet, bunları gördük zaten. Burada da açıklama var. Burada da favorilerim var. Favorilerimi göstereyim. Evet, favorilerim hepsi bu arkadaşlar. Bakın. Durdurup yaparsınız siz. O yüzden hızlı geçiyorum. Bu kadar. Sonracıma ee, iyi. Sonra bağlantılar, yani arkadaşlar var ama o kadar arkadaşım var ki yüz yetmiş yedi arkadaşım var. O yüzden bakana kadar çok uzun olur. O yüzden onlara bakmayalım. Topluluklar var. Böyle. İleride de daha da gelişeceğim bu arada. Bayağı da varmış. Tamam, yeter ya, çok var. Yani Roblox üretim sadece yirmi arkadaş rozetleri var. O da rozetlerim var arkadaşlar. Bakın kaç sayfa? bir sayfa, iki, üç, dört, beş. beş sayfa var arkadaşlar. Bayağı çok ama ya ben yanlış yere basıyorum. Her, tamamen çıkıyor. Burada da arkadaşlar katılma tarihim iki bin yirmi beş ve dünya ziyaretlerim yok. Hatta oyunlarım bile yok yani. Normal oyunum var burada zaten. Hmm, girmek isteyen girmek istesin ama bir şey yok dedim gibi. Hatta girelim. Evet arkadaşlar, geldim. Görmüş olduğunuz gibi işte böyle normal bir şey yok. Şuralara bakalım. Zaten bu oyunu bilenler bilir böyle yaratıcıların oyununu, ilk oyununu. Yani ilk oyun değil de zaten oyununu böyleler. Arkadaşlar o yüzden bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Siz kanalımı durdurup orada yazabilirsiniz ismini arkadaşlar. Bana, benimle de arkadaş olabilirsiniz. Hadi bay bay.